Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in 36. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün uzun aradan sonra ortalıklarda gözükmeyen trollerin efendisi, trollerin kralı, bir numaralı kankam, kardeşim, dostum, can arkadaşım, Serhat Baba Oyunda kanalının kurucusu Serhat kankam burada. Kanalıma ve videoma hoş geldin sevgili arkadaşım.
Hoş bulduk da şu an videoda mıyız?
Evet. <laughs>
Herkese selam arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kendisi uzun zamandır piyasalarda yok. Nedenleri bilgisayar toplamasıdır işte gibi gibi şeyler.
İşte çalışmam falan. İki iş birden yapıyorum arkadaşlar. O yüzden videoyu çekme fırsatım olmuyor.
Evet, videoya zamanı yetmiyor arkadaşlar, onu da söylemeden geçmeyeyim. Biz daha fazla lafı uzatmadan arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Videomuzu beğenirseniz seviniriz. Hadi başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz ama yine de <laughs> troll yapmazsa olmaz. Evet, dediğimiz gibi uzun aradan sonra kendisi video çekmeye vakti olmadığı için devam ediyoruz.
Aa, ben silah değiştirmeyi unuttum. Hep senin yüzünden.
Bak ya, her şeyi benden buluyor ya. Aa, bir dakika lan, benim eski silahlarım duruyor. Allah Allah. Neyse.
Hardpoint.
Enteresan. Evet, bugün neredeyiz arkadaşlar? Bugün zor nokta oyun modundayız. Hadi bakalım.
Hardpoint identified.
Makineli alacaktım, makineli.
Şimdi.
Hardpoint is ours.
Ya pusmuş ya.
Abi bak ya.
Çatıda.
Gerizekalı beyinsiz. Hop.
Tied for the lead. We lost the lead. Hardpoint locked down.
Çekil bakayım.
UAV online.
Ya arkamdan.
Hunter killer drone ready for deployment. Hunter killer drone hardpoint lost.
Abi oha ya.
Hardpoint contested.
Neyse. Neyse abi, tamam.
Friendly Predator missile inbound.
Yürü gidin bakayım.
It's too close. Fight harder.
Evet. Beraberlik var derken.
We lost the lead.
Aa, gördüm seni.
Hardpoint is ours. UAV recon ready for deployment.
Tamam, güzel.
Hardpoint identified.
Evet, birden öne geçtik arkadaşlar.
Hunter killer drone on standby.
Predator missile awaiting orders.
Süper. Tamam.
Hardpoint locked down. We tied for the lead.
Bu oyun pusuma oyunu olabilir arkadaşlar ama
We've taken the lead. Hardpoint contested.
bazen de
Hostiles have
bak ya, bak ya, bak ya.
It's too close. Fight harder.
Ulan sen bana bunu atarsın.
Friendly hunter killer drone deployed.
Lan!
Hardpoint is ours.
Pusma lan sen de. Gerizekalı.
Hardpoint contested. We've taken the lead. Hardpoint contested. UAV recon standing by.
Adamda pompik var.
Repeat. UAV recon standing by.
Benim pontikleyeceğim haberi yok.
Hardpoint contested.
Pompik var, pompik.
Hardpoint contested. Hunter killer drone deployed.
Yürü git bakayım.
Friendly hunter killer drone deployed.
Biliyorsunuz arkadaşlar en son Amerikan Truck'a başlamıştık ama ekran kartım gücünü yetmediği için tekrardan mobile geri döndüm.
Hardpoint identified. Capture the objective.
Tabii ki bu videoyu arkadaşım
Enemy shield turret deployed. Hostiles have captured the hardpoint.
şunu eğer kaybedersem diyecektim.
Destroy the enemy's shield turret.
Sen ne yapıyorsun orada? Yalnız beyler acil harekete geçmemiz lazım çünkü bak ya nereden çıktın abi, ışınlandı bu ya. Adam ışınlandı. Işınlanmayı mı icat ettin?
Tied for the lead. We lost the lead.
Şerefsiz ya.
Hardpoint locked down.
Evet güzel gidiyoruz.
Hardpoint contested. UAV recon ready for deployment.
Hop. Hop. Ayağını kırarım senin.
We've taken the lead.
Tamam mı? Ayağını kırarım.
Hardpoint contested.
Ya.
UAV recon standing by.
Demek çatıya şeye çıkıyorsun ha sen.
Repeat, UAV recon is standing by.
Demek
Hardpoint contested. Hardpoint lost.
alev gibi yırtar.
Hardpoint identified. Capture the objective.
Tamam güzel abi. Hop sendeymiş tamam.
Hardpoint is ours.
Arkadan gelecekler, arkadan gelecekler. Dedim evde.
Hostiles have the hardpoint.
Abi oraya bir bomba salamam lazım.
Predator missile inbound.
Tamam güzel.
Hunter killer drone deployed. Hardpoint locked down.
Bak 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 hıyara bak, bomba atıyorlar. Bomba ansiklopedisi mi çıkardınız, ne yaptınız?
Hardpoint contested.
Bombacı mülayimler. Ne olacak? Ulan helikopterim olsaydı var ya. Helikopterim olsa sallardım ama helikopterim olmadığı için sallayamıyorum.
Friendly hunter killer drone deployed.
Bak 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 ne attı bak. Ha, dayımın oğlu öldü. <laughs>
Capture the objective.
Bu arada bu oyun arkadaşlar son versiyonda oynuyoruz. 9. sezonda oynuyoruz.
Hostiles have captured the hardpoint. Heads up, enemy UAV spotted.
Ulan o bomba senin elinde patlasın da gör.
Hardpoint is ours.
Bombacı mülayim.
Hunter killer drone ready for deployment.
Evet birisi. Of, çok iyi vurdum.
Predator missile on standby. Hunter killer drone deployed. Objective almost complete.
Abi.
Keep it up. Hunter killer drone on standby.
Çok güzel. Hop, çok iyi.
Friendly hunter killer drone deployed.
Bitti. Zor ama zor oldu ama kazandık. Evet. PP19 Bizon'la yargımı dağıttım. Hemen geliyorum arkadaşlar, hemen geliyoruz. Evet, 6391 skor almışım arkadaşlar. Seri 34 15 06'da arkadaşım 2067 skor almış. Diğer adam da 930 skor almış.
Nice work. Well done.
Evet, güzel. 21. seviyeye geçtik. Gayet güzel. Kaç öldürme yapmışız? 40 öldürmeyle ben birinciyim. 16 öldürmeyle arkadaşım ikinci. Üçüncü olan 6 öldürmeyle, iki öldürmeyle de adam dördüncü oluyor. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. Ben buradan videoma konuk olduğun için, videoma dahil olduğun için çok teşekkür ederim Serhat kankam.
Rica ederim.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.